Şanlıurfa 63'e konuşan Hayati Cengiz, İslam devletleri birleşmedikçe savaş durmaz dedi.
Yahudi Yahudiden ne bekleyeceğiz biz? Yani adı üstünde İsrail. İsrail'in daha merhameti olur mu? Ama bizim ben dedim demin de dedim. 60 tane İslam devleti birleşmedikçe bizden bir şey çıkmaz. Bize sesimiz gitmiş de. Sayın Tayyip Erdoğan bağırı çağırıyor işte gelin birleşek işte böyle yapalım böyle yapalım. Yani bu işe bir çözüm bulalım. En aşağı bir barıştan yana bu savaşı bir kessinler.
Evet.
Ya bunu bir kessinler, bir yardım gelsin bari. O da yok.
Ben oturmuyorum.
Ne? Biz neresinden, bu işin neresinden tutacağız abi? Ya ben buradaki arkadaşların hepsine soruyorum. Yani şimdi Allah bize merhamet etmedikçe, biz birbirimize merhamet etmedikçe de Allah bize merhamet etmez. Dünya kadar bebek öldü, bebek. Yavan ekmek yedi. Bu bebeklerin ölmesine ne diyeceksin?
Nesili tükeniyor.
Ha.
Nesili bitirmiş.
Bitti ha. Adam bak oradan da yetinmedi. Bu sefer başka bir tarafa yönelecek. Ürdün'e getir.
Evet.
Bilmem Suriye'ye geçecek. Ben diyemem, demin de söyledim, gene söyleyeyim. İslam devletleri birleşmedikçe, biz bir olmadıkça bu Yahudiler bize ne yapsa bizim İslam.